Birkaç yıl önce bir vilayetimizde bir bakanlığın il müdürüydüm. Bağlı bulunduğumuz genel müdürlük başka üç ilinde il müdürlüğü ile birlikte beni diğer bir ilimizde personel almak üzere görevlendirdi. Biz dört arkadaş birleşerek gittik. Önceden bizim için ayrılan misafirhaneye yerleştik. Şehre gelişimizi kimsenin duymasını istemiyorduk. Zaten ben ve arkadaşlarım bu ile ilk defa geliyorduk. Ne kimseyi tanıyorduk ne de kimse bizi tanıyordu. Hepimizin kanaati aynıydı. Hak edeni kazandırmak. Biliyorduk ki katılım yoğun olacak. Herkes bir referansla bizi rahatsız edecek. Bunun için çok dikkatli olmalıydık. İkindi vakti gideceğimiz yere vardık. Kimseye görünmeden şehrin biraz dışındaki kenar bir mahallede tarihi bir camiye gittik. İkindi namazı kılınmış, caminin avlusu boştu. Osmanlı'dan kalma mimari, insanda manevi duygular uyandıran şirin bir caminin avlusundaydık. Dört arkadaş şadırvana oturduk, abdest almaya başladık. Mayıs ayının serin sıcak havası ayrı bir güzellik katıyordu çevremize. Ayakkabılarımı çıkarıp çoraplarımı sıyırmaya başlamıştım ki ayaklarımın önüne bir çift takunya kondu. Takunyaların geldiği tarafa doğru şaşkınlıkla bakışlarımı çevirdim. Yüzünde tebessümle bakan, orta boylu, esmer ve yakışıklı diyebileceğimiz 25 yaşlarında bir gençle göz göze geldik. Utangaçlığın vermiş olduğu bir çekingenlikle, "Ben buraları bilirim. Sizi yabancıya benziyorsunuz. Namaz kılana hizmet etmek Allah'ın rızasını kazandırır. Allah kabul etsin" dedi. Gencin tebessümü, davranışı, kibarlığı, her şeyden önce içtenliği bizi çok etkiledi. "Sen kimsin? Adın ne?" "Adım Bilal. Bu mahallede oturuyorum." Bir an abdest almayı bırakarak gençle ilgilenmeye başladım. "Ne yapıyorsun Bilal?" Duraksadı ama yüzündeki gülümsemeyi eksik etmeden sorumu cevaplandırdı. "Şimdi işim yok ama inşallah yakında işe gireceğim." O kadar inanarak söylüyordu ki bunu. "Nasıl olacak o Bilal?" dedim. Müthiş mütevekkil ve huzurlu bir yüzle 3 gün sonra dedi. Müdürlükte sınavla personel alınacak. Rabbim oraya girmeyi nasip edecek inşallah demez mi? Bir an neye uğradığımı şaşırdım. <laughs> İşe alacak olan bizdik. Arkadaşlarımla Bilal arasında geçen konuşmalara dikkat kesildiler. "Peki Bilal, bu zamanda işe girmek zor, hem de çok zor. Senin torpilin, referansın kim? İşe nasıl gireceksin?" Bilal o tebessüm halini kuşanarak hiç unutmuyorum, hepimizin üzerinde bomba tesiri bırakacak bir söz söyleyiverdi. "Bir yetimin referansı kim olur? Benim referansım Allah. Ne güzel vekil o. Dün gece teheccüd namazından sonra dilekçemi sundum. Hiç yetimin duasını geri çevirir mi?" Ya Rabbi, nasıl bir işe tutulduk? Ağlamamak için kendimi zor tutuyordum. Gözlerimin buğulandığını ona göstermemeliydim. Musluktan avucuma su alıp yüzüme serptim. "Bilal, baban yok mu?" "Yok. Ben 3 yaşındayken ölmüş. Anneciğim büyüttü beni." Temiz bir saflık üzerineydi. Bütün söylediklerini gönülden söylüyordu. Bu o kadar meydandaydı ki kalbi yüzüne vurmuştu. "Askerliğini yaptın mı Bilal?" "Yaptım, hem de çavuş olarak." Artık Bilal'i daha yakından tanımalıydım. Çünkü o tanınmayı çoktan hak etmişti. "Evli misin Bilal?"
Bir anda gözleri yere düştü. Yine o mütevekkil hali üzerindeydi. Utanarak sözünü sürdürdü. Evli değil de sözlüyüm. İnşallah işe girer girmez düğünümü yapacağım. Yine o kadar kesin konuşuyordu ki. Ama Bilal, 3 gün sonraki sınav için o kadar kesin konuşuyorsun ki sanki sınavı kazanmış gibisin. Sustu. Başını kaldırdı ve gözlerini ufka dikti. Hemen cevap vermedi. Daldı. Yüzünün rengi bir beyazlaşıyor, bir sararıyor. Biraz sonra gözleri ufka dikili olarak sesine bir gizemlilik katarak şunları söyledi. Ben Rabbimi çok seviyorum. İnanıyorum ki o da beni seviyor. Seven seveni korumaz, ona yardım etmez mi? Sevenin seveni hiç yüzüstü bıraktığı görülmüş müdür? Ona söyleyecek laf bulamıyordum. Bilal öylesine bir kalp taşıyordu ki Allah bizi kocaman müdürleri Bilal kuluna hizmet ettirmek için ayağına göndermişti. Kimi müdürdü, kimi işçi olacaktı. Bilal dilekçesini en büyük makama sununca melekler harekete geçtiler. Daireler, müdürler harekete geçtiler ve hep birlikte Bilal kulun ayağına koşmaya başladılar. Çünkü emir büyük makamdandı. Allah'a malik olan insanın mahrumiyeti söz konusu olabilir miydi? Sormaya devam ettim içim titreyerek. Bilal, sözlünü nasıl buldun? Bu zamanda hem yetim hem de işsiz birine kim kız verir? Başını salladı. Doğru. Zor nişanlandım. Allah razı olsun. Kayınpederim olacak insan sözde Müslüman değil, hakiki mümin. Bu zamanda namazında niyazında damat nerede bulunur? Rızkı veren Allah'tır dedi ve kızını bana verdi. Rabbim rızkımızı verir inşallah. Bilal, senin bu tarz yetişmene neden olan, seni mütevekkil hale getiren bir sır olsa gerek. Eğer ona sır denilirse var. Sevgili annem bana hiç haram lokma yedirmediğini söyler. Bilal lise mezunuydu. 300 kişinin katıldığı yazılı sınavı başarıyla geçerek ilk 70 kişinin arasına girdi. Şimdi mülakata girecekti. Ve bizler önümüze sunulan bakanlık dahil bütün referansları bir kenara koyarak Bilal'in referansını en öne aldık. Mülakat gününe kadar bizi göremedi. Kim olduğumuzu zaten bilmiyordu. Mülakat günü geldi çattı. Tüm arkadaşlar merak ediyorduk. Bizi karşısında görünce acaba ne tepki verecekti? Adı okundu, içeri girdi. Heyecandan olacak bizi birden fark edemedi. Zaten kıyafetlerimiz de değişmişti. Biz sustuk. O da bakışını yavaş yavaş kaldırarak bize baktı. Birden şaşırır gibi oldu. Yüzü kızardı, gözleri yere düştü. Bilal, bizi tanımadın mı? Evet. Peki ne diyeceksin şimdi? Ağlamaya başladı. Çocuk gibi hıçkırıyordu. Artık biz de dayanamadık. Ona uyduk. Sabah makamında hıçkırıklar boğazımıza düğümlenmişti. O da öylesine bir havaya büründü ki manevi şeylere elle dokunmak mümkündü adeta. Bilal ellerini Rabbine kaldırdı. Ey Rabbim, ben halimi sana sunmuştum, içimi sana açmıştım. Şimdi burada müdürlerime karşı mahcubum. Ey Allah'ım, ben senden başkasından istememeyi istedim. Beni yalnız sana muhtaç eyle.
Bir anda sessizlik oldu. Arkasından hüzün dolu bir sesle, ne olur izin verin çıkayım. Peki Bilal, güle güle git. Allah işini, aşını, eşini mübarek kılsın. Allah'tan isteyenler muratlarına erdiler de ondan başkasından isteyenler helak oldular. Allah dilerse bütün dünyayı Bilallere hizmetçi yapar. Bizi yapmadı mı? Fakat Bilal yüreğine ve saflığına ulaşmak gerek. Duygulanmamak mümkün mü? Tek başınıza kalsanız da Allah var, gam yok demenin karşılığı bu olsa gerek.